Ta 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 tam. Miranur'un yirmi üç Nisan hediyesi gene babasından geldi bugün. Miranur'un hediyeleri bitmiyor. Babası ona sürpriz yapmış. Bakalım görünce ne yapacak? Allah'ım çok tatlı ayıcık pasta. Miranur bir dakika gelir misin? Sana bir sürprizim var. Gel yanıma. Gel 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 gel. <laughs> Kapat gözlerini. Hazır mısın?
Hazırım anne.
Bir, iki, üç. Aç bakalım ne var burada. <laughs> Bakar mısın baba sana ne almış Mira? Ayıcık pastası almış baba sana.
Aa, aa, anne, ayıcık pasta.
Nasıl, güzel mi? Gel gel bakar mısın? Şapkasına bak şunun. Güzel mi? Beğendin mi?
Hı.
yirmi üç Nisan pastası almış baba sana bugün. Ya sürprizler bitmiyor. Üfleyelim mi şimdi mum yakıp bunu?
Evet.
Hadi şimdi o zaman yakalım, üfleyelim. Hadi gel bakalım.
Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Çok.
Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Aferin benim kızıma. Bravo sana. yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun bir tanem. Hadi şimdi bak çakmağı getirdim. Şimdi de pastamızı yakacağız. Hadi gel bakalım. Yakıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım anne.
Ay çok tatlı bir ayıcık ya bu. Yakmaya da kıyamıyor insan. <laughs> Nasıl yiyeceğiz biz bu tatlı ayıcığı Mira? İşte oldu.
İyi ki doğdun ayıcık.
<laughs>
İyi ki doğdun ayıcık.
Ay.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Ayıcık hadi üfle.
Hadi üfle. Ay. <laughs> Aferin üfle, hadi hadi olmuyor hadi. Aferin, alkış. <laughs> Alkış. Anneannesi alkışladı. Çok güzel. Gel bakalım.
Mama.
Evet, mumlarımızı üfledik. Sevdin mi pastanı Mira? Beğendin mi? Şimdi yiyelim mi onu?
Evet.
Hadi o zaman pasta kesmeye gidelim biz. Arkadaşlarına hoşça kal yap.
Hoşça kal.
Biz pasta yiyeceğiz.
Biz pasta yiyeceğiz.
<laughs> Hoşça kalın. <laughs>